Hatrı sayılır sokak bekçisi oldum direnişimle. Kalbim ne tahta çıkabildi ne de ahta kalabildi. Tüm öksüzlerin dili olsun sözlerim. Ah olsun, vah olsun. Tüm insanlığa yazıklar olsun. Yaşamak korkunç bir melodi kulağımda. Issız bir yalnızlık çekiyor içim. Bütünlerin en eksiği yüreğimmiş. Duyuyor musunuz? Tüm insanlığa vahdet inmiş. Gözyaşı yeşertsin yeniden insanlığı. Ya da yağan her yağmurda solalım yeniden. Ya baharı kucaklayalım ya da dizlerimizi eskitelim yokuş aşağı. Dünya bir perde ve biz perdeyi tesettür belleyen bir avuç zavallı. Nefes dağılıyor kalbime ve kalbim ah oluyor, vah oluyor, hiç oluyor. Susma, bir ninni de sen fısılda sedaya ve uyut beşiği çürümeye yüz tutmuş bebeği. Kimse değil, sen, ben değil, biz uyandıracağız kardan aydınlığa. Yaşamak sancısını yok edeceğiz, sessiz bir edayla ve her kelamı susturacağız gökten gelen nidayla.